Arkadaşlar ya, yağmur yeni başlamış. Birazdan kuru zemin falan kalmayacak o yüzden. Yani bu fırsatı değerlendirip bir video yapalım dedik. Şimdi zaten yazılı metinleri taşsak ıslanacaktı burada. O yüzden zaten benim en önemli defterlerimden birinin kapağı düştü ıslanmaktan, yağmurdan büyük bir ihtimalle öyle görünüyor. Düştü derken kapağı yapışık geziyoruz. Kapağını yapıştırıyoruz, hatta yanımdaydı ya, gösterebilirim. Bakın bu önemli defterin kapağı böyle gitti arkadaşlar. Oldukça önemli bir Küçük Prens kapaklı ve tüm süper asal sayıları içeren bir defter aslında. Henüz hepsi yazılı değil ama ya bir de yıllık ajanda şeklinde yazılı. Yani bu işte sıralamasına göre yıl, yılda günün sıralaması neyse sayının sıralaması da öyle yazılı. O yüzden çok anlamlı ve güzel bir şey ama işte yağmur koşulları biraz zorlaştırıyor arkadaşlar. Neyse, o yüzden temel konuları inelim hızlıca. <laughs> Yeni bir dil öğrenmenin ee, en yeni yöntemleri arkadaşlar. Birincisi yazmak çok önemli. Bu yazılı videolardan üretmeyi bugün de planlıyorum artık. Onları tekrar nasıl okuruz, okuyabilir miyiz bilmiyorum ama Küçük Prens'ten yanında bir defter var çünkü yeni bir defter yazılmamış. Hatta Slav dillerini de işlemeyi düşünüyorum. Fince, Macarca, Estonca, Slav dilleri, işte hepsini içeren bir şey planlıyorum ama yani bunu şöyle şu açıdan size anlatmak istiyorum. Yeni bir dil öğrenmenin başka bir yöntemi yok. Kaleminiz, defteriniz, <coughs> planınız olacak bir de, yani planlamanız da gerekiyor. Bak bu yeni işte, yeni olan kısım bu. Ne, o gün ne öğreneceğinizi planlamanız gerekiyor. Biraz yani yine doğal akışını öğrenin de. Sözlüklerin içinde gezin arkadaşlar. O bence çok güzel bir şey. Asıl özgürlük hissini orada hissediyorsunuz. Yani çok iyi bir sözlük alıp, ki benim Almanca sözlüklerim bayağı büyük yani küçüğü yok henüz. Aslında monolingual sözlük taşıyın. Onlar daha da külüstür yani sekiz on kilo. Ee, yani bilgisayar ve cep telefonundaki sözlükleri çok tavsiye etmem ama hani kısa süreli olabilir. Çok fazla radyasyon gelebilir yüzünüze arkadaşlar. Hani burada yanlış yöntemlerin de altını çiziyorum. Yani bu bir milyon kelime içeren dilleri böyle radyasyonlu sistemlerden öğrenirseniz zaten uzun vadede öğrenemezsiniz yani. Bir de bu yeni bir dil öğrenme olayı biraz da ne kadar çok dil öğrenmek istediğinize bağlı, tamam mı? Ne kadar çok dil öğrenmek istiyorsanız O kadar az ezber yapmanız gerekiyor. Bak bu çok önemliydi. Bunu söylediğim çok iyi oldu. Siz ezberledikçe hani diyorsanız ki ben İngilizce, Almanca öğrensem diğerlerini öğrenmesem falan öyle planladıysanız ayrı bir konu ama sürekli ömür boyu bir yeni bir şeyler öğrenmek istiyorsanız kesinlikle ezberlemeyin. Bu çok sıkıntılı yani. Evet. Yeni bir dil öğrenmenin en yanlış yöntemleri bile yapabiliriz başta ama bence ona gerek yok. İşte yöntem biraz da yanlış metotlar uygulamamak anlamına geliyor arkadaşlar. Evet, yeni, yeni videolarımız öyle olacak. Aslında yanlışla doğru arasındaki o uçurum, yani aradaki yanlış yöntem ve doğru yöntemler arasındaki dikkat, yani fark, önemli farkları size açıklayacağım. Bu çok önemli gerçekten. Bu belki de başka yerde bulamayacağınız bilgiler. Bir de ben komparatif linguistik, karşılaştırmalı diller yöntemiyle size öğretiyorum. Bu da çok yeni bir yöntem. Buna alışmanız da biraz zaman alabilir yani. Ee, evet. Yani burada bu, bu video şunu amaçlıyor. Yani Çince'den, Fince'den tut da Latince'ye kadar, Latince, Çince, Fince, yani bu spektrum boyunca her tür dili öğrenebileceğiniz şekilde size tavsiyelerde bulunuyoruz. Tamam, yeni bir dil videolarının içeriyor. Bu herhangi bir dil olabilir. O yüzden size ezber öneremeyiz. Zaten yani bugüne kadar ezberleyerek öğrenen birisi mesela Çince öğrenmesi çok zor. Çünkü Çin, Çince'yi de aynı yöntemle öğrenmeye çalışırsanız zaten yandınız yani, açıkça söyleyeyim. Bir de kesinlikle Çince'yi sona bırakmanızı öneririm. Çünkü Çince gerçekten yorucu olabilir, çok zaman alabilir ve cesaretinizi kırabilir. Yani sıfırdan Çince'ye başlamanızı hiç tavsiye etmem. Zaten İngilizce kaynak olmadan, yani İngilizce kaynak kullanmadan Çince öğrenmek gerçekten sıkıntılı. Neyse, bunlara dikkat ederseniz problem yok arkadaşlar. İyi günler. Have a nice day. Bye.